Hadi başlayalım. Bugün Bebek Sonic'le benim ailem yapı kapışması yapıyoruz.
Bütün önerilerimizi gösterip seni yeneceğiz.
Bunu birazdan göreceğiz Bebek Sonic.
Birkaç tane temamız olacak. Bunun ilki için hazırsan başlıyorum.
Hazırım Bebek Sonic. Vay canına, o da ne? Bir araba.
Evet, en konforlu ve en güzel, en büyük arabayı yapan kazanacak.
Merak etme, bu iş benden sorulur. Hadi başlayalım o halde.
Hadi başlayalım.
Sadece lafla değil, eylemle olur böyle şeyler. Şimdi arkadaşlar Bebek Sonic'e kimin daha iyi olduğunu göstereceğim. Tabii ki bir de milyoner hilesi kullanacağım. Ama Bebek Sonic'in bundan haberi yok. Siz de sakın yazmayın. Amacım kimin daha iyi olduğunu Bebek Sonic'e kanıtlamak ve bunu çok güzel bir şekilde kanıtlayacağımı düşünüyorum. Yaptığım arabayı hafiften bile benzetsem milyoner komutu her türlü işe yarıyor. Bu yüzden hafiften bir benzetmem yeterli olacaktır. Normalde arabayı böyle yapmam ama bu sefer milyoner komutu kullanacağım için birazcık böyle saçma yapıyorum. Ama bir problem olacağını da düşünmüyorum. Aileme karşı küçük düşemem. Bu yüzden arkadaşlar bunu kesinlikle adil bir şekilde yapmayacağım. Çünkü yenilmek istemiyorum. Bebek Sonic beni yenerse gerçekten üzücü olur. İşte arabamın zeminini de koyuyorum. Birazcık yüksek bir araç oldu ama jip olmayacak. Normal sportif bir araba olacak. Neye benzettim mi birazdan anlayacaksınız diye düşünüyorum. Ama anlamayanlar için de birazdan söyleyeceğim. Çünkü çok da benzetemedim aslında bakınca. Şöyle güzel bir araba yapıyorum. Hafifinden şöyle sportif bir görüş vereceğim araca. Tamam, şu an daha güzel gözüküyor. Olsun, pek güzel olmadı ama bunu milyoner komutuyla çok güzel bir şekilde verebilirim. Aracımızın bu ön tarafı, bu yan tarafı, bu ise arka tarafı olacak. Arka tarafı da böyle bir hafif basık olmalı çünkü araç öyle bir araç. Tamam, son olarak da üstünü kapatıyoruz tabii ki aracımızın. Ve buraları full cam yapmayacağım. İkiye ayrılması gerek çünkü kapı kolları olacak arabada. Bebek Sonic bu yaptığımı görünce inanamayacak büyük ihtimalle, bana öyle geliyor. Hemen şuralara camlarımızı koyalım. Bu tarafa da koyacağız tabii ki. Şuradan çıkalım. Buraya da camlarımızı yerleştirelim. İşte hazır. Aa, bir dakika. Tamam, arabamız çok gördüğünüz gibi dandik bir araba oldu. Ama hilesi bende olduğu için çok güzel bir araç yapacağım. Bakın Bebek Sonic ne yapmış? Bir tane görünmezlik iksiri içip ona bir baksam iyi olur aslında. Hemen içelim şöyle. Evet, sıra Bebek Sonic'e geldi.
İşte bu bebeğim. Arabam mükemmel oluyor. Benden iyi araba yapan olamaz.
Yaptığı arabaya bakın arkadaşlar. Bunun içine kimse sığamaz ki. Ben kendisine büyük ve konforlu araba yapmasını söyledim. O ise gidip küçük bir araba yapmış. Bunun içine kim oturabilir ki? Kimse oturamaz. Her neyse, galiba bir tek kendisi için yapmış. <laughs> Ama burada da cam var. Camlardan da geçilmez. Aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Şimdi bu arabaya Creeper koyacağım. Creeper bu arabayı sürer.
Hop, bunları da böyle koyduk. Çok... Kıyıp mı? Arabama Creeper giymiş. Gidin buradan. Git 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 bakayım şöyle. Sakın patlayayım deme.
<laughs> Evet, patlayayım deme derken
Olamaz. Bu Creeper'lar nereden geldi? Gitsenize, gitsenize. Aa, git git. Aa, ana. Olamaz. Creeper'e dokundum patladı. Sakın patlamayın.
<laughs> şuraya bir tane daha koydum. İşte hadi Creeper patla.
Hayır hayır, sakın patlama, sakın patlama. Hayır Allah. Olamaz. Arabam az kalsın mahvoluyordu. Bunlar patlamasın, bunlar Hileli dolu. Hayır anam.
<laughs> Çok iyi oldu arkadaşlar. Tamam, şimdi gidip milyoner komutumu kullanabilirim. Bebek Sonic'in arabasını biraz mahvettim. İsteğime ulaştım tabii ki. Çok da güzel oldu. Sütümü içeceğim ilk olarak. Tabii ki Bebek Sonic'in bunu anlamaması lazım. Evet, artık milyoner komutumu kullanabilirim. Slash slash milyoner. Böyle yazıyorum arkadaşlar. Ve sonrasında enter'a basıyorum. İşte tada! Arkadaşlar şu arabaya bakın. İşte en sevdiğim renk yeşil ve Bugatti. Arkadaşlar Bugatti'ye çok benziyor. Bence bu araç büyük ihtimalle aynen Bugatti. Bakın burada Bugatti'nin Chiron diye bir markasının C harfi var. Bu da o C'yi temsil ediyor. Benim bildiğim bu kesinlikle Bugatti olmalı. Oy, arabanın arkası falan çok iyi. Bebek Sonic ne yapmış? Hey Bebek Sonic, ne yapıyorsun? 3 tane araba mı yaptın?
Evet. Bir işi bana, bir işi çocuğuma, bir işi kız bebek Sonic'e.
Aa, hepsine farklı farklı araba yapmışsın. Aslında güzel fikir.
Evet, hepimiz farklı araba süreceğiz. Oğlum süremezse benimkine biney.
Ama bu arabalar biraz küçük olmuş Bebek Sonic. Eline sağlık. Gerçekten mükemmel gözüküyorlar.
Teşekkürler, bir de seninkine bakalım.
Tamam, gel bak.
Bu araba ne? Oha! Dur bir dakika. Bu araba değil ki. İçine bakmam gerek bunun. İçini de yapmış olamazsın bu kadar kısa sürede.
Aslında ben bu işte profesyonelim ve bu yüzden yaptım diyebilirim aslında.
Oha! İçini nasıl yaptın sen? İmkanı yok.
Maalesef Bebek Sonic, yenildiğini kabul et. Bu roundun kazananı benim.
Bunda kesinlikle bir hile var. Sen kesin hile kullandın. Arkadaşlar bunu kesinlikle yazacaklardı.
Emin olabilirsin Bebek Sonic. Bunda hile falan yok.
Hayır, bu detayları yapmış olamazsın. Şu arabanın güzelliğine bak. Bunu yaptığına inanmıyorum ve bu kadar kısa sürede. Bunda kesinlikle bir hile var. Kokusunu alıyorum.
İstediğini söyleyebilirsin Bebek Sonic. Benim yaptığım zaten her şeyi kıskanıyorsun ve beni küçük görmeye çalışıyorsun.
Küçük görmeye çalıştığım yok. Burada bir hile var ve sen bana söylemiyorsun. Arkadaşlar seni yorumlarda fena benzetecek.
Hiç de bile adil bir yarış oldu. Sen sadece çekemiyorsun beni.
Arabanın arkası dışarıda kaymış. Bunu eksi puanlar sayıyorum. Ve burayı patlatıyorum.
Hayır, böyle bir şey yapamazsın. Beni kıskandığın için yapıyorsun bunu, değil mi?
<laughs> Evet, işte bu. Ne oldu, güzel mi şimdi araban?
Olamaz. Arkadaşlar şuna bakın. Bebek Sonic arabamı patlatıyor.
Sen bunu çünkü hileyle yaptın. Seni ikinci turda kesinlikle eleyeceğim. Ve yiyorsa adil bir yarış yapalım.
Tamam o halde Bebek Sonic, öyleyse ikinci rounda başlamaya ne dersin?
Arabanı patlattım ve ikinci roundda seni yok edeceğim.
Halen arabamı patlatıyor. Bu çok fazla oldu. Ben şimdi sana araba patlatmasını gösteririm.
Hayır, dur. Benim arabalarımı patlatamazsın. Bunlar Ben kendim yaptım, yapma. Olamaz.
Bunu hak ettin bebek Sonic. İşte gördün mü, araba dediğim böyle patlatılır.
Sen çok kötü ve zalim bir adamsın. Pis adam.
Hadi ağlamayı bırak da bebek Sonic, ikinci tura başlayalım.
Bu sefer arkadaşlar bunun kararını verecek. Ve kesinlikle ben kazanacağım ikinci tuyu. Ve büyük ödülü ben alacağım. Sen alamayacaksın.
Ha, bu da ne? Motor mu? Vay canına. Bebek Sonic, seni bunda da yeneceğim. Hadi bakalım, bu roundu kazanırsan önceki roundu da kazanmış olarak sayacağım seni.
Ha ha ha. O zaman başlayalım.
Tamam, o halde başlayalım. Seni yenmek için sabırsızlanıyorum.
Evet arkadaşlar, bu kadar kolay olacağını sanmadınız herhalde. Neyden bahsettiğimi anlıyorsunuz siz benim. Enes amca kendisini çok zeki zannediyor. Şimdi ben bir yaştan bu motoru normal bir motor olarak yapacağım. Ama sonrasında onun bildiği slash slash milyoner komutunu kullanacağım. Ve mükemmel bir motor yapacağım. O sanıyor ki bir tek ben akıllıyım. Ben ondan daha akıllıyım.
Bu sefer arkadaşlar hile falan kullanmayacağım. Çünkü Bebek Sonic beni çok sinir etti. Şimdi gerçekçi olarak yarışmanın vakti geldi. Ben buraya gerçek bir motor yapacağım. Ve Bebek Sonic'e göstereceğim kimin daha iyi olduğunu. Tabii ki bu konuda ben daha iyiyim. O benden iyi olamaz. Evet, motorumuzun başlangıç yerini yaptık. Bu gördüğünüz gibi motorumuzun başlangıç yeri. Bu ise motorumuzun oturma yeri olacak. Bunu dümdüz böyle getireceğim. Motor olduğunu anlamak için de hafiften buralara gösterge ve panel koyacağım. Bunlar motorumuzun göstergesi ve paneli, hızını falan gösteren yerler. Tabii ki aşağısında ise bu motorun çalışması için gereken motor var. Onu da şimdi buraya koyuyorum. Bu da onun motoru olacak. Ve üstünü de böyle kapatıyorum. Tamamen gerçekçi bir motor gördüğünüz gibi. Asla yanıltıcı bir şey değil. Ve gerçekten güzel oldu bak bu sefer. Şuraları da kapatalım. Birazcık daha motorun bloğunu öne doğru alabiliriz. Tamam. Şimdi motorumuzun tekerleğini buraya yapabiliriz. Bu da motorumuzun tekerleği olacak. Ve Bebek Sonic bu motoru görünce kesinlikle çok şaşıracak. Böyle bir motor yapacağımı beklemiyordu. Motorumuzun oturacak yerini de yapalım böyle. Evet, gördüğünüz gibi bu da motorumuzun oturacak yeri. Bence şöyle bakarsanız gerçekten güzel bir motor olduğunu fark edebilirsiniz arkadaşlar. Bence gayet iyi oldu. Çok abartılacak şekilde yapmadım. Onun haricinde böyle tamamen sportif bir motor oldu. Bence benim motorum hazır. Çok da havalı gözüküyor.
Evet, motorumu yapmayı beceremedim. Zaten yapabileceğimi de beklemiyordum. Şimdi hileyi kullanma vakti. Slash slash neydi? Hemen yazalım. Slash slash milyoner. Oha arkadaşlar, bunun olduğuna inanamıyorum. Şu motorun güzelliğine bakın. 1998'ten kalma mükemmel bir motora benziyor. Of, antikalaya ben bayılayım. Gösterge ve anahtar girişi bile var. Baksana şurada motoru çalıştıracak yer bile var. Çok iyi yapılmış ya. Milyoner komutu işe yaradığına inanamıyorum. Enes amca, Enes amca.
Bebek Sonic bana sesleniyor gibi. Efendim Bebek Sonic, benim motorum bitti.
Benim de bitti. Bakmak ister misin? Ya da ilk ben mi bakayım?
İstersen ilk sen bak. Tamamen adil bir yarış oldu. Bak orada.
Bu da ne ya? Bayağı bir basit motor olmuş. Benimki seninkinden kat kat iyi oldu.
Ne? Gerçekten mi?
Evet, ayaklarını bile yapmamışsın motorun.
Ayaklık öyle bir şey değil ki. O kadar da büyük olmaz ayak. Bu kadar küçük olur.
Neyse, gel de benimkine bak bir de. Senin fakir motorunu geçelim.
Tamam bakalım. Bu da ne oğlum? Sen bunu nasıl yaptın?
Arabada kötü yapmış olabilirim ama motoru da seni ezdim.
Bu kesinlikle doğru olamaz. Bebek Sonic sen bana hileden bahsediyordun. Şimdi hileyi sen kullanmışsın.
Hayır, ben hile kullanmadım. Seni yendim.
Hayır, bu kesinlikle doğru olamaz. Sen hile kullanmışsın. Bu motoru sen yapamazsın.
İşte hile kullandığını söyledin geçen ya. Demek ki sen hile kullandın. Sen kendini zeki zannediyorsun. Ama ben senden zekiyim. İşte böyle yapayım.
Olamaz. Eyvah. Yanlışlıkla söyledim.
Yanlışlıkla falan değil. Geçen turda hile kullanmışsın ve milyoner komutunu kullandın değil mi?
Evet ben onu kullandım ama burada sen hile kullanmışsın. Doğru bilmişim.
Evet, doğruyu bildin. Ama ben kullanmadım. Sadece böyle kendim gibi yaptım.
Hadi Bebek Sonic itiraf et, sen kendin yapmadın.
Bu seni ilgilendirmez, tamam mı?
Kesinlikle bariz yalan söylüyor Bebek Sonic arkadaşlar. Bunu onun yapması imkansız. Bana hileci diyordu. Asıl hileci kendisi. Al bakayım senin motoruna.
Hayır, ne yaptığını zannediyorsun sen? Yapma motoruma.
İyi olsun. Hak ettin bunu.
Aa, ben kazandım işte. Al, iki tüyü de ben aldım.
Hayır, kabul etmiyorum. Sen hile kullandın.
Sen de kullandın ama.
O zaman son turu yapıyoruz. Bunu kazanan kazanmış olarak sayarız, tamam mı?
<laughs> Tamam. Hadi o zaman gerçek yarış başlasın. Ve büyük ödülü ben alacağım.
Hayır, kesinlikle büyük ödülü benim ailem ve ben alacağım.
Hayır, büyük ödülü ben ve benim ailem alacak.
Hadi o zaman son roundumuz başlasın. Bas bakalım. Ha? Bu da ne? Uçak mı? İşte buna hayır demem. Hadi uçak yapıyoruz.
Sen bittin bu sefer. Seni yeneceğim.
Arkadaşlar tabii ki son roundu Bebek Sonic'e bırakmayacağım.
Arkadaşlar tabii ki sonra Enes amcaya bırakmayacağım.
Kesinlikle hile.
Kullanacağım.
Evet, uçağımı yapmaya başlıyorum. Tabii ki de çok mükemmel yapmama gerek yok. Hile kullanacağım. Bunu da arkadaşlar sakın söylemeyin. Çünkü Bebek Sonic bunu duyarsa o da hile kullanır. Hemen şöyle küçük bir uçak yapacağım. Sonrasında milyoner komutunu kullanarak büyük ihtimalle büyük bir uçağa dönüşür diye düşünüyorum. Uçağın gövdeleri her zaman küçük oluyor. Bu yüzden uçağın gövdesini pek önemsemeyeceğim. Kanatları büyük olsun. Büyük bir uçak olsun yani arkadaşlar benimki. Küçük bir uçak olmasın. Şöyle bir kanat yapalım. Evet, bu kanat güzel gözüküyor. Hızlı bir şekilde yapacağım ki hızlı bitsin, sonrasında Bebek Sonic seninki nerede seninki nerede diye böyle bir laf edebileyim ve ondan sonrasında da belki trollerim. Şöyle yapalım hemen. Kanatlarımız hazır. Şimdi kuyruğumuzu yapalım. Burası da kuyruk olacak. Tamamen şöyle bir kapatalım üstünü. Siz de bu arada canım arkadaşlarım buraya kadar izleyenler lütfen like atabilir mi? Kanalımıza da abone değilseniz lütfen abone olur musunuz? Bunlar bizim için çok önemli. Bir de arkadaşlar bize moral oluyor. Yalan yok valla. Öyle siz güzel yorum yazınca bize moral oluyor yani. Bunun yalanını söyleyemem. Çünkü mutlu oluyoruz yani o güzel yorumları görünce. Sağ olun, iyi ki varsınız. Yorum yapanlar için söylüyorum. Yorum yapmayanlar da yapsın ya. Çok yani abartılacak bir şey değil aslında. Çok da zor değil. Bu yüzden herkesi yorum yapmaya davet ediyorum yani. Herkes yorum yapsın lütfen. Ne hakkında yorum yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Yeter ki yorum yapın. Mesela bu build'im nasıl olmuş, onun hakkında yorum yapabilirsiniz. Ya da gününüz nasıl geçti, bunu yazabilirsiniz.
Ben genelde yorumları okuyorum yani, merak etmeyin, aklınızda bulunsun. Uçağımız hazır. Şimdi şöyle kuyruk tarafını yapıyorum. Tamam, çok abartılacak bir şey yapmama gerek yoktu zaten. Bilerek arkadaşlar böyle birazcık kötü bir uçak yaptım ki milyoner komutunun nasıl bir işe yaradığını göstereyim diye size. Evet, uçağım hazır. Şimdi slash slash milyoneri kullanıyorum. Slash slash milyoner. Hop. Hey arkadaşlar, şuna bakın. Mükemmel bir yolcu uçağım oldu. Gerçekten çok iyi. Bebek Sonic bunu görünce acayip şaşıracak ve büyük ödülü ben kazanacağım.
Evet, işte mükemmel uçağım oldu. Bunu şimdi slash slash milyoner yapacağım. Ve milyoner bunu çok güzel bir uçak olacak. Kanatının ucu da bu ya, önü de o ya. Şimdi komutu kullanma vakti geldi. Slash slash milyoner ne? Oha arkadaşlar, bu ne böyle, çok iyi oldu lan. Şu uçağın güzelliğine bakın. Böyle bir gerçekten özel bir jetim olsa ya. Dünyalar benim olur. Gerçekten zengin bir adam olayım. Çok güzel. Keşke benim olsa gerçekten böyle bir şey. Ailemle çocuğumu buna bin diyeceğim en azından, burada mutlu olsunlar.
Bebek Sonic, Bebek Sonic. Hadi ben yaptım, sen ne yaptın? Oha!
Ne oldu Enes amca ya? Niye o diyorsun?
Sen hile kullanmışsın.
Yo, kendim yaptım. Sana bakayım. Aa, Enes amca bu ne? Sen bunu kendin yapmış olaman.
Sakın söylemeyin arkadaşlar. Ben kendim yaptım. Sen kendin yaptın mı?
Hile lan, bu gerçek olamaz. Sen hile yapmışsın. Bunun kazananı benim.
Hayır, benim bunun kazananı.
Of ya. Enes amca, ikimiz de kazandık. Böyle olmaz ki.
Evet Bebek Sonic, galiba ikimiz de kazandık. O zaman bu dostlukla biten bir maç olsun ya.
İyi tamam o zaman. Dostu kazansın. Şapkam nasıl, hiç yorum yapmadın.
Vallahi eğer şapkana yorum yapacak olursam 10 üzerinden ol. Peki benimki kaç?
10 üzerinden 10 seninki de Enes amca. Benimki daha iyi ama değil mi?
Vallahi seninki daha güzelmiş Bebek Sonic, yalan yok. Canım ailem, o zaman bu turu hepimiz kazanmış olarak varsayalım. Dostu kazansın. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devam için lütfen like atmayı, kanalımıza bildirim açmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın. Bebek Sonic ne yapıyorsun?
Evet Enes amca, ailemi aşağı attım ki ona jet çekebilsin diye.
O jet ski değil, jet jet. <laughs> Neyse, güzel olmuş, birazcık trolleyeyim Bebek Sonic'i. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Yana çıkan videoları hemen tıklayın. Çabuk herkes tıklasın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Woo!